I usually eat breakfast at 8 o'clock.
Genellikle saat 8'de kahvaltı yaparım.
She is brushing her teeth now.
Şimdi dişlerini fırçalıyor.
We went to the beach last summer.
Geçen yaz sahile gittik.
He often plays football with his friends.
Sık sık arkadaşlarıyla futbol oynar.
I bought new shoes last weekend.
Geçen hafta sonu yeni ayakkabılar aldım.
She is baking a cake now.
Şimdi kek pişiriyor.
We usually drink tea in the evening.
Genellikle akşamları çay içeriz.
He watched a play at the theater yesterday.
Dün tiyatroda bir oyun izledi.
I am looking at the stars.
Yıldızlara bakıyorum.
She cleaned her desk yesterday.
Dün masasını temizledi.
We are having lunch now.
Şimdi öğle yemeği yiyoruz.
He usually eats soup for dinner.
Genellikle akşam yemeğinde çorba içer.
I wrote a message yesterday.
Dün bir mesaj yazdım.
She is waiting at the bus stop.
Otobüs durağında bekliyor.
We listened to the teacher yesterday.
Dün öğretmeni dinledik.
He usually goes fishing on weekends.
Genellikle hafta sonları balığa gider.
I am learning to ride a bike.
Bisiklete binmeyi öğreniyorum.
She visited her grandparents last year.
Geçen yıl büyükannesini ve büyükbabasını ziyaret etti.
We are sitting near the window.
Pencerenin yanında oturuyoruz.
He usually washes the dishes after dinner.
Genellikle akşam yemeğinden sonra bulaşıkları yıkar.
I drank orange juice yesterday.
Dün portakal suyu içtim.
She is talking to her classmate.
Sınıf arkadaşıyla konuşuyor.
We played basketball yesterday.
Dün basketbol oynadık.
He usually helps his father at work.
Genellikle babasına işte yardım eder.
I am writing a letter.
Bir mektup yazıyorum.
She went to the zoo yesterday.
Dün hayvanat bahçesine gitti.
We are going to the park tomorrow.
Yarın parka gidiyoruz.
He usually drinks tea in the morning.
Genellikle sabahları çay içer.
I read a science book yesterday.
Dün bir bilim kitabı okudum.
She is cooking chicken now.
Şimdi tavuk pişiriyor.
We stayed in a hotel last holiday.
Son tatilde bir otelde kaldık.
He usually rides his bike to school.
Genellikle okula bisikletle gider.
I am opening the window.
Pencereyi açıyorum.
She cleaned the floor yesterday.
Dün zemini temizledi.
We are preparing lunch now.
Şimdi öğle yemeği hazırlıyoruz.
He often walks by the river.
Sık sık nehir kenarında yürür.
I bought some bread.
Biraz ekmek aldım.
She is listening to music.
Müzik dinliyor.
We went hiking last weekend.
Geçen hafta sonu yürüyüşe gittik.
He usually drinks milk at night.
Genellikle geceleri süt içer.
I am washing my hands now.
Şimdi ellerimi yıkıyorum.
She watched the news yesterday.
Dün haberleri izledi.
We usually eat fish on Fridays.
Genellikle cuma günleri balık yeriz.
He is helping his neighbor today.
Bugün komşusuna yardım ediyor.
I read a travel book yesterday.
Dün bir gezi kitabı okudum.
She usually wears blue jeans.
Genellikle mavi kot pantolon giyer.
We are waiting in the library.
Kütüphanede bekliyoruz.
He cleaned his shoes yesterday.
Dün ayakkabılarını temizledi.
I am cooking pasta now.
Şimdi makarna pişiriyorum.
She went to the pharmacy yesterday.
Dün eczaneye gitti.